Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Hatay İskenderun bölgesindeyiz. Mavi ile yeşilin buluştuğu harika bir yerdeyiz. Sandal Restoran markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Yıldıray Cirdi bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Yıldıray Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, sizi sormalı.
Hoş bulduk. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz için ve bizleri burada konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sandal Restoran markası olarak verdiğiniz lezzet ve tatlara ve değerli hizmetlere geçiş yapmadan önce sevgili izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Yıldıray Cirdi kimdir? Bu sektöre nasıl ve ne zaman girdi?
Yıldıray, ben otuz bir yaşındayım. Asıl mesleğim bayan kuaförü. Aktif olan kuaför salonlarım var. Ee, güzel bir arsamız vardı. Bunu bu şekilde değerlendirmek istedim. Böyle bir atılımda bulundum. Daha da güzel projeler, projelerle get-, gö-, yani karşılaştıracağız sizi.
Asıl kuruluş hikayesi burayı değerlendirmekten başlıyor demek ki.
Evet, tabii ki.
Harika bir yer olmuş.
Ha.
Şimdiden size tebrik ediyorum.
Evet,
Bölgemize böyle güzel bir yer kazandırdınız ve istihdam kazandırdığınız için aslında.
kesinlikle.
Peki Yıldıray Bey, ürünlerinizin lezzet ve tazeliğini nasıl koruyorsunuz?
Şimdi deniz ürünleri zaten günlük alınıyor. Tavuk ürünleri de iki günlük marinede kalıyor. Dolaplarımızın soğutucusunu çok, e, yüksek derecede açıyoruz. İyi soğutuyor. E, bu şekilde koruyabiliyoruz.
Verdiği değerli bilgiler için Yıldıray Bey'e teşekkür ediyoruz. Sandal Restoran markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.